Noktada olay.
Herkesin yanıp tutuştuğu, Galatasaray'ın 8 numara almadığı, kanat almadığı dedi. Sadece ve sadece Avrupa Ligi'nde Ocak ayına kadar kullanabileceği kadrosu budur. Günay Güvenç, Muslera, Jelert, Ali Turap, Sanchez, Nelson, Abdülkerim, Metehan, Jakobs, Gabriel Sara, Kerem Demirbay, Berkan Kutlu, Lucas Torreira, Kaan Ayhan, Hakim Ziyech, Yunus Akgün, Mertens, Yusuf Demir, Barış Alper Yılmaz, Osimhen, Icardi, Batshuayi.
Şimdi burada bu sistemi bozmadan Osimhen'le oynarsa Galatasaray çok katkılı olur. Bak Osimhen çok katkılı olur. Çünkü nedir? Icardi bazen sahada olmuyordu. 88. dakikada bir çıkıyordu. Bir boş koşu yapıyordu. Ya asist yapıyordu öyle ya gol atıyordu. Osimhen 90 dakika boyunca takıma daha katkılı olacak. Bak bu şekilde tehlikeli olabilir durum.
Sen bu dizilişte tehlikeli olur diyor.
Ama sen sistemi bozarsan, Icardi'yi de oynatayım aman ne şiş yansın ne kebap dersen Galatasaray'ın kucağında dinamitle birlikte saatli bomba var.
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Peki Oktay abi sen ne düşünüyorsun?
Bak şimdi şurada bizim tahta olsa şey olsa
Galatasaray bu kadroyla Avrupa Ligi'nde ilk 8'e girer mi Oktay abi?
Hı.
sana karşıda göstereceğim bir dizilişi. Tamam mı? Kadro dizilişi. Bak sana söyleyeyim. Muslera kalede.
Hı.
Tamam mı?
Ben kafamda çiziyorum hocam.
Ya bak Jakobs, tamam mı? Kenarda ben bu Jetler'in oynayacağını düşünmüyorum.
Jelert.
Jelert mi ne? Ben Kaan'a kalacak.
Kaan Ayhan.
Bence de ben de bir şans gelecek de Kaan'la devam eder.
Çünkü çok kırılgan geldi bana. Bak bilmiyorum verecek ilerleyen zamanda Davinson Sanchez, tamam mı?
Katılıyorum hocam.
Abdülkerim veya Davinson Sanchez, Nelson eğer oturursa, hangisi şeyde oturursa sezon ortasında bilmiyorum. Ama
Hı.
Torreira'nın maçtan maça tek altı veya öne, tamam mı?
Tek ön libero.
4-1 3-2 gibi eğer dizilebilirse, bak 4-1 3-2 gibi dizilme olursa o da şöyle: Torreira'yı 6 numarada koyup Ziyech, Barış Alper kenara atıp
Heh. Yani zaman zaman 4-4-2'ye dönebilir.
arkalarında önlerinde Mertens ve önde Osimhen.
4-4-1-1 olabilir öyle.
Bu Icardi'siz.
Evet.
5 hafta gidecek kadro. Ama bu 5 haftada eğer geri defansta, burada en büyük problem Davinson Sanchez, Nelson, Davinson Sanchez ve Abdülkerim ve bu Jakobs'tan alacağı verim.
Üçlü oynayabilecek mi bu oyuncular?
Eğer oturursa, bak oturursa ne diyorum sana?
İşte ondan bahsediyorum hocam aslında. O ayrı bir şey.
Oturursa yapacağı tek hareket Icardi'yi Osimhen'e yedeklemek. Okan Hoca'nın.
Ama bence kıyamet kopar orada abi.
İşte bahsettiğim olay bu Bişar.
Kıyamet kop. İşte orada bak, burada haklı.
Dinamit.
Bak burada haklı.
O yönetim çok zor abi. Bir de başka bir şey abi.
Bak bir şey söyleyeyim.
Kenarda Barış Alper yoruldu.
Burada
Kimi alacaksın?
Osimhen'i çekebilirsin. Osimhen oradan da gelebilir.
İşte oradan da emin değilim abi.
Tamam mı? Şeyi değiştir.
Verimi düşürür.
Yusuf'u deneyebilir misin orada?
O Yusuf var, Yusuf
Yusuf Demir.
Yusuf sağ ön belki olabilir.
var, Yunus Akgün var. Deneyecek bunları ara ara.
İşte ama hani ama verim bence düşer işte orada.
Ara ara deneyecek bunları. Ama bak burada en önemli şey, belirleyici nokta, tekrar söylüyorum. Galatasaray'ın geri dörtlüsü şu anda SOS veriyor.
Yani sağ bek ve sol bek özellikle.
Şimdi Metehan diyorlar.
Evet.
Metehan, Davinson Sanchez, Nelson, Abdülkerim üçlüsünde direkt bunlar hazırken Okan kesebilecek mi?
Kesemez, oynayamaz abi Metehan.
Ne olacak sonra?
Bak işte hazır durumdayken onu anlatmaya çalışıyorum.
Ama bu yıl Nelson Davinson alır abi orayı. İkili oynarsa.
Şimdi ben de aynı görüşteyim. Nelson ve Davinson Sanchez eğer o verim alırsa, Jakobs'tan
Alır abi orayı. Tabii. Çünkü Nelson daha kesici. Davinson topla ilişkisi çok iyi.
da o verim alırsa bu sefer ben başka taktiğe dönüyorum. Döneceğim taktiği söyleyeyim sana.
Ne? Ne abi?
4-4-1-1.
Yani Icardi'yi 10 numaraya sen diyorsun.
Aynen.
Icardi'yi 10 numaraya değil,
Oynarsa öyle oynamalı.
Osimhen'i. Çünkü Osimhen geriden de dikine öyle hızlı gidiyor ki
Daha hareketli diye.
Çok iyi gidiyor abi.
Tabii.
Doğru.
inanılmaz uçuyor. Icardi öyle değil.
Ama Icardi'de ara pasları falan verme şeyi var.
Icardi de tam tersi iyi duvar oluyor.
O doğru.
İnanılmaz asistleriyle indirir. O zaman dörtlü orta sahada Torreira orada başı çekecek.
Yanına Sara mı?
Yanına muhakkak Sara ya da Kerem Demirbay'dan biri girecek.
Biri
Kenarlarda da Barış ve Ziyech'le devam
Barış ve Ziyech. Abi
Peki hocam bak
edecek.
ben
aynı şeyi
Yani
niyeyse
söylüyoruz aslında
şu
onu
ama
anda buradaki tek şey, orada Can'a katılıyorum. Tek soru işareti 4 hafta sonra Icardi geldiğindeki o hava.
Icardi geldiğinde ne olacak?
bir de
Bence abi
Eğer ki senin dediğin gibi Icardi burada sorun çıkartırsa
siz
çıkarır abi.
o dediğine katılıyorum. Galatasaray dağılır.
Çıkarmama ihtimali yok. Çıkarmama ihtimali yok.
Bak Galatasaray o zaman çok büyük bir sıkıntı yaşar.
Aşağı doğru gider.
Ha, ben de şuna inanıyorum. İnancımı söyleyeyim sana. Icardi Galatasaray'ı, Okan Hoca'yı, kulübünü çok seviyor.
Evet, o doğru.
Böyle bir durumda çalışıp takımına
Katkı sağlarsa.
katkı sağlayacak bir görünümde hissediyorum.
yok ben sanmıyorum hocam.
Vallahi.
Açıkçası.
Neden biliyor musun?
Bak öyle hissediyorum diyorum.
Icardi çok karakterli bir adam. Ama abi yine de zor.
Ama soru işareti küçük değil, büyük.
Çok büyük.
Çünkü Osimhen şu anda birinci santrafor.
Birinci santrafor.
Kesinlikle.
Tabii bir abi şu an.
Hiç net. Samet bir süper chat oku, ondan sonra oku.
Osimhen transferinden sonra
Dur. Süper chat okusun abi. Süper chat okusun. Bir de arkadaşlar sizlerden ricam lütfen like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Süper chatlerim var abi.
Like atın yayınımıza ve kanalımıza abone olun. Hadi 175 bin aboneye doğru çok yaklaştık. Sayenizde 175 bin abone olabiliriz ama like şu anda çok önemli. Buyur Samet.
Yani Can'ı bu konuda desteklemek için bunu anlattım.
Bir de Galatasaray'ın da kadroyu almadıklarını hazırlayalım.
Tabi.
Anladın mı?
Abi süper chatlerim var.
Risk var.
Can'ın da herhalde anlatmak istediği
Yok yok.
aslında bu hocam.
buydu değil mi? Tamam, ben anladım onu. Belki o sözlü olarak anlatamadı tam.
Belki tam böyle doğru kelimeleri
Anlatamadı.
Evet.
seçmemiş olabilirim.
Bu Kesinlikle katılıyorum.
Abi.
Icardi'nin 4 hafta sonra geldiğinde ikinci santrafor olmayı kabullenecek mi?
Ben oyuncu bana hayatta bir şey demem Osimhen'e.
O en önemli soru işaretleri.
1 Osimhen, 2 Icardi, 3 çekirdek çitleyen Batshuayi olacak.
O zaman ne olacak? Bak şu an. <laughs> Çekirdekçi.
Çekirdekçi. Abi Rahman Yıldız, Kerem.
Çekirdek çitleyecek abi. Alamayacak süre.
Abi Rahman Yıldız, Kerem'i ikinci yarı başında oyuna soksaydı Barış çıkmaz demiş. Zifiri Canarat Osimhen ismini duyduğundan kendinden geçti demiş. Yasin Uçarkuş Bronz grubuna hoş geldin. Mr. Blue, Avustralya'da yaşıyorum. Burada bile herkes Galatasaray'ı konuşuyor. Adamın yaptığı reklamı Edin Dzeko yapmadı. Oktay abi canımsın yazmış. Cemil Can Albayrak Can Arat adamdır demiş.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim.
Buyur abi.
Galatasaray'ın kadrosunu alalım.
Eyvallah Cemo.
Şeye girmeyenlere, Avrupa Ligi'ne girmeyenlere.
Osimhen'in gelişi. Hani o çok güveniyorlardı ya Batshuayi'ye. Çok mu güveniyorlarmış Batshuayi'ye?
Yok abi, yok abi. Hiç.
Ben ne dedim size? İlk zamanlar hatırlayın.
Hocam bana göre hiç akıllarında olmayan bir santrafor.
İlk zamanlar hatırlayın.
Bildiğin
Batshuayi
Batshuayi hedef santrafor olduğunda verim vermez.
piyangodan çıkma bir santrafor bu.
ve vermeyecekti. Onlar da gördüler.
Ve vermedi.
Hocam
Vermedi.
Vermeyecek Osimhen abi.
milli piyangodan.
Ne Young Boys maçında ne lig maçında.
Abiler. Abiler.
Napoli turdan çıkan bir transferdir bu.
Bak adamın tamam mı? Oyun stili şu. Son yarım saat 20 dakika.
Kaos oyunu.
Bir Fener geliş kadro versenize.
Evet evet. Şimdi en son
UEFA'ya gönderelim.
Bir onlara
bir şey diyeceğim.
Buyur abi.
bakalım.
Icardi ile alakalı Fener'e geçmeden.
Buyur abi. Buyur abi.
Osimhen transfer oldu. Icardi'nin paylaşımı neydi? Orada bir stadyumu elinde de o nedir o? Çay mıdır?
Buenos Aires'ten paylaş.
Ha işte sanki işte ben buradayım ama burada da bir şey var. Yani sanki Arjantin'e dönebilirim bir havası var. Ondan sonra <coughs> birazcık işte 3-5-2'ye döneceğiz falan haberleri çıkınca şu şekilde bir aslan fotoğrafı attı.
Abi aynen.
Oynamayı çok iyi biliyor.
Cemil Can Albayrak demiş ki Samet Sütü olandır. Bu arada ben bir son olarak şunu ekleyeyim.
Bu Cemilcan ne istiyor bundan ya?
Abi ben Okan Hoca'nın Osimhen transferini ile ilgili muhakkak Icardi'yi aradık bilgi verdiğini düşünüyorum.
Şunu şey yapamıyor muyuz ya?
Kesin.
Galatasaray gibi
Kesin.
Muhakkak Icardi'yi
sahaya dizili.
Abi bu sefer bunu böyle dizdik.
Hep bizi ikinci plana atın.
çift santrafor oynayacağım demiştir.
Kaldır vallahi. Abi böyle editör arkadaşlarımız böyle çizmiş.
Ha buradan bak işte bir şey olmaz.
A Yusuf'a.
Fenerbahçe'nin 2024-2025 Avrupa Ligi kadrosu: kalede Dominik Livakovic, İrfan Can Eğribayat, Ertuğrul, defansta Samet Akaydın, Çağlar, Djiku, Mert Müldür, Jadon Oosterwolde, Beka Osayi, orta sahada İsmail Yüksek, Mert Hakan Yandaş, Fred, İrfan Can, Amrabat, Sebastian Szymanski, Forvet'te Dzeko, Tadic, En-Nesyri, Cengiz, Cenk Tosun, Eren Saint-Maximin.
Tamam, Türk futbolumuzun geleceği vardı burada.
Bir de almayanlara gelelim, girmeyenlere.
Ne oldu?
Geliyor abi.
Oğuz Aydın yok, Bertuğ var.
Geliyor geliyor abi. Hiç merak etme, geliyor abi.
Hani etki edecekti hocam.
Geldi abi.
İşte o başkan o açıklamayı yaptı.
Abi Fenerbahçe'de Avrupa Ligi
Levent Ercan.
Kadroda yok şimdi.
kadrosuna dahil edilmeyen futbolcular: Levent Mercan 2 milyon euro bonservis, Oğuz Aydın 6 milyon euro bonservis, Bartu Elmas 1.4 milyon euro bonservis, Emre Mor 2 milyon euro bonservis, Ryan Kent bonservissiz
11,5 milyon euro.
Oktay abi.
11,5 milyon euroyu sen çöpe atmışsın.
Mourinho'ya sordum, dedi ki top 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 bir oyuncu.
Kim?
Altı.
Levent Ercan ne zaman aldı?
Ya aldı. Bu böyle kötü transfer.
Hayır ne zaman aldı?
Mourinho gelmeden önce aldı.
<laughs> Ya
Tamam.
Sezon bitmeden geldi galiba.
tamam da ya Allah Allah.
Abi Oğuz Aydın'ı sadece Galatasaray'ın havasını çizeceğim diye yaptım. Batshuayi senden aldı diye. 6 milyon euroyu çöpe attın.
Ya, şu kadroya girmeyen oyuncularla Fenerbahçe kimse eleştiremez.
Bugün kadroya koymuyorsun.
Ha ne eleştirsin burada?
Abi ben bugün haber gördüm.
Oğuz Aydın'ı aldık.
Oğuz Aydın'ı sol bek yapacakmış.
İşte çok iyi futbolcu, tabi oyuncu. Kadroya giremez, o tartışılır ama olmasa da olur kardeşim.
Bir geri gelsene Yusuf.
Fenerbahçe'nin kadrosunu aç, geniş kadroyu, verilen kadroyu.
Bir geri gelsene. Abiler bir şey dikkat etmek istiyorum.
Şu kadro Galatasaray'ın şu anki kadro mühendisliğinden çok daha iyi. Christian Medina da eklendi bu kadroya. Şu an listede yok.
Abiler.
Avrupa'ya gidemiyor.
Sadece
Tamam, şu an yok.
Ocakta gelecekmiş.
bir şey dikkat. Abi UEFA'ya verilen listelerde
Onu da anlamadım. Ocakta gelecekmiş.
Öyle anlaşmışlar.
UEFA'ya verilen listede şöyle bir kural var. Diyor ki yurt dışında doğan lejyoner futbolculardan ve Türkiye'ye gelmiş futbolculardan 4 tane futbolcu seçebilirsin. Yani 4 tane futbolcu geliyor. Bakalım burada var mı öyle? Livakovic, İrfan Can geçtik. Ertuğrul geçtik. Samet geç. Mert Müldür 1. İsmail Yüksek geç. Mert Hakan geç. İrfan Can Kahveci geç. Dzeko, Tadic, En-Nesyri, Cenk. Abi bir oyuncun. Yani Oğuz Aydın'ı sen kadroya her halükarda sokabiliyorsun. Aslında almak istesen alırsın.
Sokabilirsin tabii. Hayır yok.
Tamam, kimi almayacağım burada kadroya?
Sayayım sana bak kaç tane isim sayıyorum.
Abi almak istesen alırsın Oğuz Aydın.
Bak sayıyorum. Mert Hakan tamam mı? Ondan sonra
Hani Cengiz kadro dışıydı? Hani satacaktın abi? 15 milyon euro.
şimdi Cengiz var.
Tamam, madalyon değişebilir, öyle değil mi?
Şimdi Cengiz'den memnun
Samet.
Oynatmıyorsun.
değilsin.
Yapma, oynatacak.
Bir kere bile oynatmadın.
Hocam değerlendirecek onu.
Sen Cengiz'i satacaksın diye 6 milyon euro içeri girdin abi.
Ya Oğuz Aydın geçen sene damga vuran önemli bir oyuncu. Al şeyi bile sayarım sana. Maxim bile sayarım. Maxim bile almam.
Yapmayın hocam. Bu kadroda bana göre de girmez.
Ben bak 8 numara alınmasını da tuhaf karşılıyorum abi Fener'e.
Doğru bir karar vermişler.
Aldı bir tane.
Abi İrfan Can'ı koy oraya. Senin sağ önde Cengiz'in var, Oğuz'un var. Abi İrfan Can'ı koy 8 numara yedikte. Fred'in yedeği İrfan Can olsun.
İrfan Can olur.
Şimdi
Oğuz olur.
Ha, Oğuz hani diyelim 8 hiç oynamadı.
Ya oynar o çocuk orada.
Ya bak hani abi 11 niye verdin İrfan Can'a, 8 diye verdin.
Bak oynar.
Abi Fred neyini Medine'yi niye alıyor ki ben onu anlamadım.
Ya şu anda
ne Medine, sana bir şey söyleyeyim mi? Çok potansiyeli ve Fenerbahçe çok büyük para kazandıracak oyuncu.
Haklısın abi.
Ciddiyim bak.
Aynı Osimhen gibi.
Göreceksin.
Aynı Osimhen kalitesinde.
Ya <laughs> tartışma o değil.
Abiler, abiler.
Kadro mühendisliğinde Fenerbahçe çok büyük bir transfer yapmıştı.
Galatasaray'ın kadro mühendisliği hatalı ama Fenerbahçe'nin de çok büyük hayal kırıklığı yaratacağını hissediyorum ben.
Hata ondan bahsediyor.
Abiler bence siz çok yanlış düşünüyorsunuz.
Bak. Ha.
Fenerbahçe'nin kadro yapılanması inanılmaz derecede doğru. Neden doğru derseniz Oğuz Aydın'ı abi bugün Galatasaray'ın eline aldı. Galatasaray'da kanat var mı baba?
Yok.
Yok, koy Oğuz Aydın'ı. İkinci bir Kerem Aktürkoğlu yapabilir misin?
tamam ver Galatasaray'a ver geri.
Yaparsın. Doğru abi.
Kirala.
Levent Mercan. Bugün yedek Galatasaray'da sol bekin yok. Ha, Galatasaray seviyesinde bir futbolcu mu?
Ne güzel konuşuyor işte.
Tartışılır ama değil.
Bizim için odur, alırız kenara koyarız. Galatasaray'da oynamasın, boş ver.
Galatasaray'da şu anda rotasyonda iş yapar mı abi? Yapabilir mi? Yani demek istiyorum ki abi.
<laughs> Türkiye'deki alınabilecek alternatif oyuncuları Fenerbahçe almıştır ve kitlemiştir.
Fenerbahçe'nin abi transferdeki başarısı muhteşemdir. Oğuz Aydın'ı ve Levent Mercan'ı Galatasaray'ın elinden alarak Galatasaray'ın bu seneki elini kolunu bağlamış
Evet. Bana göre bu da bir başarıdır. Bana göre bu da başarıdır ama oyuncular için, kariyerleri için
Kolay mı ama kolay mı
olabilir.
başarısızlık.
10-12 milyon euroyu tribünde 50 milyon euro Kulübede oturtturmak kolay değil.
Abi işte ama bunun içinde çok pahalı.
Söylüyorum ya, Galatasaray değil orası Fenerbahçe.
Bunun içinde abi bedel ödüyorsun 8 milyon euro baba. Ver.
Öderiz. Sıkıntı yok.
Ödesin abi, Fenerbahçe'de para bol.
Vallahi ben Fenerbahçe ile ilgili yani sol beki satıyorsun, sol bek almıyorsun noktaya.
Ya o kadar çok konuşulacak şey var ki.
Abiler bu arada
Yani Fenerbahçe'nin kadro mühendisliği kesinlikle 3 büyükler arasında sonuncu.
Kesin. O.
ooo.
Bak sonuncu diyorum sana. 3 büyükler arasında. O kadar çok zor.
Ağır konuştu.
Hocama saygı duyuyorum.
Konuşmaya kalkarsak bir sürü var açık. Bak sol bek bir tane söyledim.
En büyük açı.
Aa, Oğuz Aydın'la ilgili bir haber var.
En büyük acı. Hala stoper
Çözülüyor sol bek.
Evet.
alınmadı. Tamam mı?
Sol bek çözülüyor.
Samet Akaydın eklendi. Tamam mı?
Oğuz Aydın haberini de verelim.
6 numara elinde fazlasıyla varken gidildi. 6 numara alındı. Neden alındı bilmiyorum. Abraham'a ihtiyacı yok. Hiçbir şekilde. Elinde İsmail'i şu an bitirdin.
Çok iyi, bence çok iyi transfer.
Değil mi?
İsmail'i merak ediyorum. Ne kadar süre alacak şimdi? Göreceğiz.
Çok zor abi.
Önce şöyle bir verelim, ondan sonra genişe geçelim.
İmkanı yok. İsmail'i lav ettin.
Amrabat Fred'e döneceksin.
Bu kalsın, sonra genişe geçelim.
Şimdi Maksimum alınmaması gereken bir oyuncu.
Tabii abi ya.
Tamam mı? Takıma kesinlikle zarar veriyor.
Zarar veriyor. Bravo abi.
Tamam mı?
Aynı fikirde.
Zaten elinde Dzeko gibi, En-Nesyri gibi, Cenk gibi 3 tane çok iyi forvetim var. Harika. Kenar oyuncularında İrfan'ı oynatmayarak Szymański'ye bu kadar prensin gibi davranıyorsun. Buna anlam veremem.
Evet abi, skoru yok. İrfan da her girdiğinde atıyor.
İrfan Türk milli takımı ve geçen senenin en büyük yıldızıdır.
Yıldızıdır abi. Tabii tabii tabii, aynı fikirdeyim.
Bunu yok ettin. Tamam mı? Ve hala üstüne üstün defans bloğu en önemlisi dediğim benim alınacak yer. Tekrar tekrar söylüyorum.
Ama o Çağlar aldı.
Stoper hattında ve sol bek hattında oyuncu alınacak yerler orasıdır. Stoper ve bak şeyi
Stoper almalılardı. Hocama katılıyorum bu konuda.
Osayi ve Mert Müldür'le ilgili bir şey demiyorum.
Oosterwolde.
İkisi bence o tarafı götürürler.
Aynen öyle.
Sağ tarafı Oosterwolde ben
Sol tarafı. Sıkıntı var. Bir şey olsa hocam şu kadroda. UEFA listesinde kim sol bek oyuncu?
Oosterwolde'yi bu saydıklarım içerisinde bir numaraya koyuyorum. Sol bekte de stoperde de. Ama ne Çağlar, ne Djiku, ne Becao, ne Samet şu anda Fenerbahçe'nin geriden oyun kuracak.
Bir tane lazımdı hocam. Bir stoper lazımdı.
Çünkü Fener'e yaslanacak bir takımlar.
Mesela Hermoso'ya girmediler abi. Galatasaray...
Hiç girmediler.
Ha bak bir şey söyleyeyim mi?
Hiç. Hiç.
Hermoso mevzusunda ben uyanmıştım burada ki konuştuk da.
Bir geniş kadroyu alalım Fener.
Galatasaray Hermoso'yu alırken üçlü oynamayı planlamıştı aslında. Yani Osimhen, bak Osimhen sürpriz değildi abi.
Hah, şöyle gel ya bana.
Peki Abraham'a ihtiyaç var mıydı?
Yoktu.
Yok.
Abi o.
İhtiyaç vardı hocam.
Fred'le İsmail varken elinde Abraham, göreceğiz Abraham'ın ne oynayacağını.
Ya hocam bak şimdi. Dünya kadar fark var hocam İsmail'le Amrabat
Ya ne?
Amrabat'a
arasında.
Olur mu ya? Sen
gerek olabilir abi.
Yapmayın.
deli misin ya?
Tamam
Gerek olur Amrabat'a.
Ben şu anda
İsmail bizim çocuğumuz, bizim evladımız, iyi oyuncu ama kıyas fark etmez o.
nasıl fark etmez?
Bence sadece taraftar baskısıyla
Sen şu an
Peki ne kadar
aldılar.
yok hocam yapma.
fark var aralarında İsmail ile Abraham'ın şu anda?
Bana göre ciddi fark var hocam.
Ne kadar?
Abi internasyonel
Yani %50
Peki
anlamda biraz farklı abi.
fark var hocam.
10 üzerinden yap. Abraham'a kaç numara verirsin?
Kaç puan verirsin?
İkisinin arasını 10 numara veririm.
Amrabat abi 7 veririm Amrabat'a.
İsmail'e 5 veririm.
Abi Amrabat'a 7 verirsin.
7 veririm. 7.
Ben de 8 veririm İsmail'e.
Ben de İsmail'e 6,5 falan veririm abi.
Yarı yarıya ciddi fark var hocam.
6,5-7 veririm İsmail'e. Aynı yani.
Yarı yarıya mı?
Ciddi fark var.
%10, %15 bile fark yok.
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yok hocam.
İsmail'le Amrabat arasında.
Fenerbahçe'nin Oktay abi.
Bir de kaldı Fred var.
Oktay abi Fenerbahçe'nin
Çok iyi hocam. Hele bir de o Medina geldiği zaman Christian Medina
Ocağı
o
10 numara.
beklersiniz.
Ocak'ta gelecekmiş de o.
Ocağı beklersiniz.
Fenerbahçe'nin abi stoper almamasının en büyük sebeplerinden birisi de Amrabat'ın stoperde oynatılma ihtimali.
Ben bir dakika olabilir.
Bak Amrabat'ı stoperde oynatacaklar.
Onu konuştu zaten Oktay abiyle.
Bak Amrabat'ı stoper oynatacaksan
Manchester United'da oynuyordu.
10 numara iş yaparlar.
süper iş yaparsın. Bak onu söyleyeyim.
10 numara oyunu da kurarsın.
Ayaklar fena değil.
Üçlüye bile dönersin.
Güzel kırarsın abi.
Bak Amrabat'ı eğer oynatacaksan stoperde ha ben ne yaparım biliyor musun? Ben daha da ileri gideyim.
Ne abi? Ne yaparsın?
Yemin ediyorum <laughs> Amrabat'la İsmail'i oynatırım stoper.
Kaleci mi oynatırsın abi?
Ne?
<laughs>
İsmail Yüksek stoper çıktı ilk maçta abi 6-7 Nordsjælland'den deplasmanda.
Aa, doğru. Doğru.
Olabilir.
Oynayabilir mi?
Olabilir.
Oynar ama stoper oyuncu değil.
Ama o altı yemesi oynayamaz anlamında değil.
Ona bağlamaz ya. Sen de deme öyle.
Bak şimdi
6 yemez abi, 5 yer.
ya
Ya hocam bak burada tartışılacak tek bir şey var. Şimdi UEFA listesine Avrupa'ya verilen Oosterwolde sol bek. Levent Mercan yok.
Levent yok.
Kim oynayacak bir şulsa Oosterwolde sol bekti.
Amrabat oynar abi. Amrabat ilk piyasaya çıktığında sol bekti.
Ne yapacak? O da Mert Müldür atacak oraya. Bugün Nutella'nın yaptığı gibi.
onu söylüyoruz işte, Levent Mercan'ı ilk sol bek transfer ettin.
Müthiş.
Şimdi o yok. Oğuz Aydın'ı ligin en flash oyuncusu transfer ettin. Yok.
Ligde sol bek olarak kullanacak.
Şimdi İrfan Kahveci geçen senenin en yıldız oyuncusu yok. Bak yokları söylüyorum.
İrfan Can yok mu o UEFA kadrosunda?
İsmail ya
Yok var var.
Var.
var da yok.
Yani
Yani Mourinho'nun kafasında yok.
Ona güveniyor hocam. Onu kullanacak. Bak hocam Tadic'i yiyecekler görürsünüz.
Şimdi İsmail Yüksek Amrabat'ı getirerek yok ettin. Yok. Bir sürü oyuncu.
Hocam ben takıma bakarım.
Cengiz Ünder'e bu kadar güveniyordun.
Oyuncuya niye bakacağım burada? Benim şampiyon olmam lazım.
Nerede Cengiz Ünder?
Hocam benim şampiyon olmam lazım ama.
İyi peki oldu.
Avrupa'da başarı yapmam lazım. İsmail üzülecek, kırılacak diye transfer gelip ona üzülemem şu an yani.
bence Fenerbahçe'nin Avrupa'da başarılı olma gibi bir amacı yok
İsmail A milli takım seviyesinde bir oyuncu ya.
Olabilir hocam, üzülemem ama daha kalitesi geliyor.
şu an abi.
Biz de yaşadık bunları. Daha iyisi gelirse daha iyisi oynayacak.
Fenerbahçe Avrupa'da başarı isteseydi Avrupa'nın son ligine transfer verilmeden önce, liste verilmeden önce bir stoperini alırdı.
Ne aldık Galatasaray'ını aldın.
Ya daha öte bir şey söyleyeyim.
Sol bekini alırdı.
Bak Fenerbahçe'nin o kadar umurunda değildi ki bak.
Saatli bomba aldınız. Osimhen saatli bombadır.
Son gün, transferin son günü Osimhen gibi bir yıldız daha düşmüş olsaydı. Varsayalım Mbappe falan. Boşta kaldı, tamam mı? Olur ya. Olmaz ya, oldu.
Olur ya abi.
Biz burada ya Osimhen'e güldük, başımıza geldi ya.
Al Osimhen kaldıysa Mbappe de kalır ya.
Mbappe'nin şeyi de duymuş Mourinho'dan falan, tamam mı? Mbappe'nin menajeri de duymuş ki Fener'de büyük para var. Arıyor kulübü. Kulüpte kimse yok. Niye? Abi herkes düğünde.
O.
Böyle bir şey olur mu ya?
Ya adam transferi bitirmiş abi, düğününü yapacak tabii. Biz o kadar rahatız diyor, düğünümüz var diyor.
Bu nasıl bir konsantrasyon? Bu nasıl bir...
Transferin son gününde bir şey yapmaya ihtiyacımız
Yok abi.
Abi
kalmadı, bitmiştir diyor adam.
Bu nasıl bir konsantrasyonsuzluk? Bak
Ya bu kadar rahatlar.
şimdi bir şey.
dünyanın hiçbir yerinde.
Bak
Bak dünya,
Göreceksiniz bunu.
o kadar
çok özür diliyorum abi. Dünyanın hiçbir yerinde.
<laughs> Ya Allah aşkına.
Menajer,
Düğüne bile laf söylemeye başladınız ya.
spor hukuku yapan avukat, futbolcu menajeri Transfer ve yöneticiler. Futboldan sorumlu yöneticiler diyelim. Transferin son günlerinde, hatta transfer sezonu içerisinde düğün falan yapamazlar arkadaş.
O zaman sen şöyle diyorsun.
Bu konsantrasyonsuzluk.
Ne yani, cenaze evi mi var burada?
O 14 Eylül'de mi olmalıydı?
Bence gayet başarılı.
Aynen.
14 Eylül'de mi Acun evlenmeliydi?
Aynen. Ben farkında olduğunu düşünmüyorum işin garip yanı. Yani ben
Yani hiç mi bilgilendirmemişlerdir Avrupa Ligi'nin son liste verileceği
konsantre olduklarını
Peki
gün budur diye?
düşünmüyorum.
şöyle bir mesaj vermiş olamazlar mı?
Bir bak bir dakika abi, o gece bak, o gece ben yayın yaptım, anlık toplamda 220 bin kişi izledi.
Tarihi değiştirmeyerek. Hı hı.
BTV olarak. Başka kanallara ortalık yangın yeri,
O gece bu gece diyor.
Tamam şu mesajı vermiyor mu?
Fenerbahçe düğün yapıyor.
Transferin son gününe belki özellikle aldı. Biz işimizi bitirdik, mutluyuz. Düğünümüz var kardeşim.
İşini bitirdin,
Ya bak şimdi
Onların düşüncesi bu olabilir.
niye Medine'yi alıyorsun o zaman?
biraz önce mesela kadro mühendisliği
Oo.
Niye Medine'yi alıyorsun?
ilgili sen ne
Hı.
Bir dakika abi, işini bitirdiysen niye Medine'yi
dedin?
Bana göre Fenerbahçe
alıyorsun?
Hem
Galatasaray'dan daha iyi şu an.
Peki ben sana bir şey diyeceğim.
de neden Ocak'ta alıyorsun abi?
Yine sen kendi ağzında kadro mühendisliği en iyi olan takım Oosterwolde için ne dedin biraz önce?
Eksikliği var orada. Bir tek orada var.
Tamam mı? Ben de sana diyorum.
Ama alternatif olarak yok.
Dörtlü yetti zaten çakma ve oranın adamı olmayan adam. Bak Mert Müldür nerede oynuyor?
Sağ
Abi.
Şu anda A milli takım oyuncusu değil mi?
Sol yani.
Bu adam Avrupa Şampiyonası'nda da sağ tarafta iyi oynadı. Onun şu anda alternatif, birbirine alternatifi kim? Osayi. Nerede oynuyor? Nijerya milli takımda oynuyor.
Evet.
Ve orası tamam. Orası tamamken sol taraf Ferdi gittikten sonra bomboş kalmış.
Kadro derinliği vardı Yusuf en arkada.
Hocam onu söyledim zaten.
Bu kadro mühendisliği nasıl iyi olur ya?
Fenerbahçe'nin kadro derinliği.
Bak hocam.
Bak bölgede
Kadro derinliği.
Az öncekinin aynısı işte.
Fenerbahçe gibi büyük bir
Hı?
Az öncekinin aynısı.
kulüpsen bölgede bir tane boşluğun
Fenerbahçe.
Alınması gerekiyordu.
kalıyorsa
Bak, sadece bu konuda eleştiririm.
kadro mühendisliği iyi olmaz.
Hocam bak sadece bir yerden dolayı, bir transferin olmamasından dolayı.
Stoper. Stopere de okey dedin.
Ve ona da okey diyorum ama gene stoperi kaldırırsın.
Ne kaldı?
Bak bir tane sol bek eğer.
İyi peki. Kaldıramıyorsun işte, olmuyor.
Hocam bir taneyi kaldırırsın.
Yok yok, boş ver.
3 tane ihtiyacı var.
Benim Galatasaray'da eleştirdiğim mühendislikteki nokta, Osimhen gibi bir oyuncu geliyorsa, sen bu sistemi oyuncuya göre değiştiriyorsan ve oyuncuyu destekleyecek kenar oyuncuların yoksa
Abiler. Avrupa Ligi'nde rövanşlar vardı.
Ya sen Galatasaray'a
sıkıntı var.
Avrupa Ligi rövanşları.
karışma.
Onları verelim.
Fenerbahçe ile ilgili söylüyorum.
Fenerbahçe bana göre tek eksik sol bek.
Abi Avrupa Ligi rövanşları var. Yani takımlarımız Avrupa'dan döndükten sonra kim nerede maç yapıyor? Deplasmanda mı yapıyor, evde mi yapıyor? Bir onlar ekrana gelsin. Galatasaray 7 iç saha 1 deplasman. Fenerbahçe 6 iç saha 1 bay 1 deplasman. Beşiktaş 7 deplasman.
Bak ben bir şey söyleyeyim.
Uf.
Bir şey söyleyeyim sonra
Bu ne abi? Yazık günah ya Beşiktaş'a.
Bu nasıl deplasman ya? Ha şeydeki deplasmanlar mı hep?
dönüşte abi.
Abi oynadın. Atıyorum Bodo Limit deplas.
Niye böyle bir
Abi Norveç'e Bodo Limit'e deplasmana gittin, geliyorsun yine Sivas'a deplasmana gidiyorsun.
Bak. Samet, Oktay abi, Can abi. Aklı olan, vicdanı olan, mantığı olan, duygusu olan, hatta ve hatta şerefi ve haysiyeti olan her insan şu tabloya ses çıkarmalı.
Değiştirin abi şunu.
Çok açık bir şekilde Her takıma farklı muamele yapmaktır. Kusura bakmayın.
Oo.
Galatasaray ile Fenerbahçe'ye 6-7 tane iç saha vereceksin. Beşiktaş'ı Avrupa Ligi'nden döndüğünde geri deplasman vereceksin demek, ben ligi dizayn ediyorum, Beşiktaş'ı yarış dışı bırakıyorum demektir. Ya bunu da biz yemeyiz. Kusura bakmasınlar. Derhal değiştirilmeli bak.
Değiştirilebilir ama Avrupa'daki kura çekimlerini adamlar nereden bilsin?
Derhal değiştirilmeli. Fark etmez abi. Derhal değiştirilmeli.
Ama bu denk gelmiştir böyle bir şey
Denk gelmiş ya.
Abi hayır, denk
yani.
Şu an şöyle.
gelmekle alakası değil. TFF'de abi yıl boyunca belirlidir yani sistem. Avrupa Ligi maçları atıyorum.
Tamam da Avrupa Ligi'ndeki çekilen kura içeride mi dışarıda mı?
Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'ne gideceği belliydi.
Bir maçları getirir misin ya?
Belliydi zaten gideceği.
Maçlar var mı?
Abi
Maçlar.
Tamam da
Aralarında da Beşiktaş'ın
orada
içeride mi dışarıda mı?
aralarında bak Beşiktaş playoff oynadı değil mi?
Bu değiştirilebilir mi?
Bir maç oynadı.
Değiştiremez.
oynadı.
Değiştirilmez bu. Eğer değiştirme imkanı varsa bence Beşiktaş'a yapılmalı.
Değiştiremez. Değiştirilemez abiciğim.
Abi daha bu saatten sonra değiştiremezsin abi. Mümkün değil. Çünkü yani mesela atıyorum Sivas der ki ben kışın Beşiktaş'ı içeride alıyorum.
Yani çok zor bir dönem bekliyor Beşiktaş. Şimdi burada deplasmanda oynaması Beşiktaş'ı çok etkilemez belki.
Niye dışarı çıkayım?
Beşiktaş iyi takım. Yoracak olan seyahatler yorar.
Abi çok etkiler işte.
Tamam mı?
Mesela sen abi Norveç'e gidiyorsun
Seyahatler yorar.
Yeter zaten seyahat.
Bodo'ya.
İşte sadece o yorar. Yani yoksa Beşiktaş iyi takım.
Norveç'e gidiyorsun Bodo'ya. Dönüyorsun bir gün içinde İstanbul'a geliyorsun.
Hı-hı.
Çocuklar evine gidiyor bir gün işte antrenman bir iki gün.
Belki gitmeyecekler, direkt deplasmana gidecekler. Belli olmaz
Ay
Ama
o iş.
sonra yine havalimanına gidiyorsun.
bunda bu 7 içinde İstanbul vardır.
Atıyorum işte Hatay'a gidiyorsun.
Onu bilmiyorum Oktay abi. Ama şu tablo normal mi abi?
O var mı Yusuf?
Başakşehir Kasımpaşa vardır.
Şu tablo normal mi?
Hiç değil.
İstanbul maçı var mı deplasman?
Olabilir abi.
Beşiktaş'a ne yapılmış abi?
Olmayabilir, olabilir.
Ya onu görmek lazım. Bu nasıl böyle 7 deplasman oluyor? Ben onu anlayamadım tam.
Beşiktaşlar ayakta abi şu anda.
Şu an anlayamadım ben bunu.
Abi Beşiktaşların
Haklılar. Beşiktaş haklı bu konuda.
Nasıl oluyor yani 7 deplasman?
çok haklı bir isyanı var. Son kez Avrupa Ligi oranlara bakalım.
Dur şunu Oktay abi söylüyor, yarım kaldı.
Avrupa Ligi oranlarına.
Ben anlayamadım ya Beşiktaş'ın 7 deplasmanı olmaz ki yani.
Buyur abi.
Abi dediğin gibi kesin içeride Kasımpaşa, Başakşehir falan var.
Bir içeride bir dışarıda. Tamam da bu 7 deplasman olmaz ya böyle bir kura çekimi.
O da deplasman abi. Var var abi. Maliyet.
7 deplasman lig mi?
Lig abi. Lig direkt lig.
7'si de mi lig?
Nasıl oluyor ya?
Yok ya, nasıl oluyor
Şimdi bakıyorum.
Yok
ya?
Abi şu an bakıyorum.
ya.
Bak. 26'sında Ajax deplasmanına gidiyor Beşiktaş. 26 Eylül'de hemen bakıyorum abiler. 29 Eylül'de Kayseri deplasmanı. Çok zor. Ha.
Tamam, Kayseri lig.
Abi ondan sonra Lyon deplasmanına gidiyor 24 Ekim'de, tamam mı? 27 Ekim Galatasaray deplasman.
Deplasman mı? Tamam 2 maç olur ligde. Üçüncü olmaz.
Abi Bodo'ya gidiyor. Ayın 12'sinde 12 Aralık'ta Bodo'ya gidiyor. 15 Aralık Adana Demir deplasman.
Nasıl oluyor? 3 oldu ya.
Tabii.
Abi Atletik
3 maç üst üste olmaz ya böyle.
7 maçta öyle.
Bilbao 22 Ocak'ta
Bak orada var.
Heh.
deplasmana gidiyor. A pardon. 30 Ocak'ta Twente deplasmanına gidiyor abi.
Beşiktaş içeride Konya ile oynuyor ya.
Evet.
Nasıl?
Bir tanesi içeride ama.
30 Ocak'ta.
Konya var arada, saymadın onu.
Eyüp var. Beşiktaş Eyüp'le oynuyor.
Abi şimdi şöyle o
Sivas.
Bakayım.
Abi 7 deplasman olmaz ya.
Ajax Kayseri'ye gidiyor. Beşiktaş Tamam, Beşiktaş Frankfurt Gaziantep'e gidiyor. Lyon deplasmana gidiyor.
Bir yanlış vardır ya.
Başakşehir'e gidiyor. Dur abi, Hatay'a gidiyor.
Yok, ilk geldiğinde abi, ilk geldiğinde.
Abi Adana'ya gidiyor. Antalya'ya gidiyor. Sivas'a gidiyor. Hepsi doğru.
Tamam,
Hepsi doğru abi.
Full deplasman.
Ajax'tan sonrasını söylüyorsun.
Aynen, Ajax'tan sonra abi tek Başakşehir'le oynuyor İstanbul'da.
Tabii hemen sonra.
Malmö maçı. İçerideki Malmö maçından sonra.
İçeride Konya ile oynuyor olur mu? Beşiktaş Konya var.
Nerede? Nerede var abi?
Evet,
Beşiktaş Konya var.
Abi Gaziantep Beşiktaş maçından sonra Beşiktaş Konya maçı, gözünü seveyim.
Beşiktaş Konya.
Evet tamam.
Ha öncekini söylüyorum ama.
Önceki maç Beşiktaş Frankfurt içeride oynuyor.
Yani deplasmandan döndüğünden hemen sonra. Eren bak Eren dalıyorsun.
Beşiktaş Frankfurt içeride oynuyor abi. Sonra Gaziantep Beşiktaş deplasmana gidiyor. Beşiktaş Konya'ya gidiyor ondan sonra.
Tamam. Tamam.
O ayrı.
Buradaki mesele şu. Avrupa Ligi'nde maç oynadıktan hemen sonraki hafta deplasman.
Abi Beşiktaş'ın bütün maçları deplasman.
Tamam ama yani onu da planlayamazlar o kadar ya.
Bir tek abi
Zannetmiyorum.
Abi ama burada ciddi bir haksızlık var.
Başakşehir'le olan maç var. Başakşehir'le olan maçı.
Yani sizin dediğiniz gibi olmuyor. 7 maç olmuyor ama arka arkaya.
Abiler.
Hayır şöyle bak abi.
Arka arkaya olmuyor öyle.
Oluyor.
Şöyle abi, Ajax'tan sonra ne geliyor?
Oluyor.
Kayseri deplasmanı.
Kayseri Beşiktaş.
Tamam 1.
İçeride Beşiktaş Frankfurt.
İçeride.
Frankfurt'la oynadıktan sonra ne geliyor?
Tamam 2.
Antep deplasmanı.
Tamam.
Gaziantep.
Üçüncüsü içeride Beşiktaş Konya.
Yok. Lyon Beşiktaş'tan sonra ne geliyor?
Abi üst üste değil zaten.
Galatasaray deplasmanı.
Üst üste değil Oktay abi.
Malmö maçından sonra Başakşehir deplasmanı. Maccabi maçından sonra Hatay deplasmanı.
Siz Avrupa Kupası'ndan sonra
Evet.
Onu diyoruz tabii.
diyorsunuz. Ha.
Tamam, bir içeride bir dışarıda oynuyor.
Ben yanlış anladım ya.
Ben de senin gibi anladım.
Ben zannettim ki totalde lig maçında.
Total. Ben de öyle anladım.
Tamam abi, onunla bir şey diyemezsin abi.
Abi Avrupa maçlarının dönüşü zordur yani.
Avrupa maçlarından dönüşlerindeki şey diyorsun sen, tamam mı?
Aynen öyle.
Evet.
Ben de Oktay abi gibi anladım.
Yok.
Avrupa dönüşü zordur yani.
Bunda bir şey yok. Bunu kaldırır ya. Ben 7 maç üstü anladım.
Bilmiyorum abi.
Yok.
Ben bunu çok ciddi anlamda haksızlık olduğunu düşünüyorum.
Abi bu büyük skandaldır. Verelim son olarak Avrupa Ligi.
Bu denk gelmiştir yani.
Avrupa Ligi oranlarını verelim. Fenerbahçe 19, Galatasaray 19, Beşiktaş 35. Avrupa Ligi'nde oranlar Galatasaray ve Fenerbahçe aynı oranda. Beşiktaş 35. Tottenham bu Avrupa Ligi'nde 5, Manchester United 5.60, Roma 8, Atletik Bilbao 11, Porto 11, Real Sociedad 11 abiler. Bu arada Atletico abi bunu yapanlar UEFA.
Bunu kim yapmış bunu? UEFA mı yapmış? Sen Beşiktaş'ı böyle 35 diyorsun ya.
Evet.
Sana tokadı bir koyar Beşiktaş, görürsün.
Koyamam.
Koyar.
Yazıklar olsun ya.
İnşallah koyar.
Vallahi koysun abi. Bak Real Sociedad'dan daha çok şansı yoksa
Can bas 100 bin euro.
100 bin eurom yok ya abi.
Abiler bir skor tahmini yapalım. Ondan sonra yayınımızı bitirelim.
Haksız mıyım ama ya?
Yok şöyle.
Normal
35 nedir ya?
Ben bunun açıkçası Osimhen transferinden sonra yapıldığını düşünüyorum.
Ayıp ya.
Osimhen'le beraber bu oran
11 falan.
Beşiktaş iyi bir oyuncu aldı.
yok. 4.1'e falan düşmüştür.
Olabilir. Olabilir.